Efendim sevgiler saygılar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Deniz CK, part-time yaptığım programıma hoş geldiniz. Bugün sizinle konuşmak istediğim iki tane konu var. Bunlardan bir tanesi bu ünlü isimlerin AI ile yaratılmış profillerine ve videolarına yatırım tavsiyesi adı altında çekilen videolar var. İşte bir tanesini şimdi ben size göstereceğim.
Baykar Makine sahibi Selçuk Bayraktar, sizlere resmi olarak yatırım fırsatları sunduğumuzu bildirmek istiyorum.
Baykar.
Şimdi bu tür videoların şöyle bir tehlikesi var. Tabii biraz eli cevval olanlar ya da Facebook, Instagram bu tür videolara hakim kişiler bunların bir dolandırıcılık videosu, dolandırıcılık girişimi olduğunu biliyor. Ama bunun bir dolandırıcılık olmadığını bilmeyen bir zümre var. Onlar da evet annelerimiz, babalarımız ve büyüklerimiz. Bakın gerçekten söylüyorum. Şimdi siz bu videoyu izlerken diyeceksiniz ki yok ya, yani benim babam buna asla inanmaz. Benim annem yok canım, nereden bu videoyu izleyecek de böyle bir tehlike olacak. Genelde bunlara bakıp geçiyoruz. Ben bu tür videoların tamamını şikayet ediyorum. Mutlaka bildiriyorum ve bununla ilgili Meta işlem yapıyor. 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra bunların cevapları geliyor. Ve burada da şöyle bir tehlike var. Meta'ya şikayet ettiğiniz bu videolar bir şekilde bazen şey de oluyor. Evet, biz bu hesabı inceledik. Bunda herhangi bir sorun yok diye geri bildirim de yapıyor. Bu da önemli bir tehlike. Burada yapmanız gereken şey şu. Bu videoları izlediğiniz zaman Facebook'ta nasıl yapılıyor bilmiyorum ama Instagram'da bu videoları kaydediyorsunuz ve daha sonra izleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz kaydet diye bir seçenek var. Bunları kaydedin ve evinizde annenize, babanıza, yakınınıza, büyüğünüze mutlaka bunları izletin ve bunların dolandırıcılık videosu olduğunu söyleyin. Şunu tekrar söyleyeceğim. Hani biraz böyle tekrara düşmüş gibi olacağım ama eğer sizin de evinizde böyle hani sizden büyük yaşlı biri varsa mutlaka bu videoları izletin ve bunların bir dolandırıcılık girişimi olduğunu mutlaka söyleyin. Hani benim annem, benim babam bunu yemez sanmayın. Bu işi yiyip çantanın içine altınlarını, paralarını götüren, bu hırsızlara teslim eden profesörler oldu. Biliyorsunuz değil mi bunları? O yüzden mutlaka bu konuda tedbirinizi alın. Bunu da gündeme almamın sebebi şu. Bir iş için karakola gitmiştim. Bu Pendik'teki Çamçeşme Karakolu'na.
Çok değil, bir yarım saat 40 dakika karakolda kaldım. 2-3 kişi geldi bununla ilgili. Böyle bir şey oldu, biz para yatırdık. Ben de dinliyorum insanları yani. Gerçekten bu konuda tedbirinizi alın ve bu videoları bu eşinize, dostunuza, ailenize, evinizde özellikle yaşı büyük kişilere bunu izlet ve bunun dolandırıcılık olduğunu mutlaka söyleyin. İkinci sizinle konuşmak istediğim konu da şu. Şimdi ben dışarı çıktığımda motosikletle çıkıyorum genelde. Yanıma hep küçük su alıyorum. Çünkü motorda böyle büyük suyu taşıyacak yer yok. Bir de şimdi kış ayları olduğu için çok da fazla insan susamıyor. Marketlere girip hep küçük su alıyorum. Ve günde en az 3 kere 4 kere bu discount marketlere girip su aldığım oluyor. Ve her girdiğimde markete özellikle de çocuklar, okuldan çıkmış çocuklar böyle içeride nasıl okulda bir organizasyona sahipseler bu discount marketlere girip oralardan abur cubur alıyorlar. Yani okul çıkışlarının bir ritüeli haline geldi bu. Üsküdar'da bir A101 markete girdim. İçeride 20 tane kız çocuğu vardı. Öğrenci bunlar. Yakındaki bir herhalde İmam Hatip'ten çıkmışlardı çocuklar. Ve bir yığın çikolata aldılar. Yani ellerine bakıyorum. Çikolata, çikolata, çikolata ve şu hazır satılan çiğ köfteler. Yani bu konuda eksik bilgiye sahip olabilirim. Bilen varsa yani yorum kısmına yazsın. Ama bana çok sağlıklı bir şeymiş gibi gelmiyor. Zaten donuk bir şekilde duruyorlar ve ben bundan bir kere ya da iki kere aldım yani. Ya gerçekten yemek demeye bin şahit lazım. Bunlar ekonomik oldukları için biraz da size olarak, porsiyon olarak büyük oldukları için çocuklar, biraz da tabii bu işin ekonomik tarafı var ama çocuklar bunları alıyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Görüyorum çocukları. 5 tane çocuk ellerinde o çiğ köfteler. Gıda ve Tarımcılık Bakanlığı'nın mutlaka bu yiyecekleri denetliyor olması lazım. Ama burada ailelere de önemli bir sorumluluk düşüyor. Yani çocuklarınızın ne yediğine bakın. Bence bu bir tehlike. Bu ülkedeki gençlerin korunması lazım. Özellikle de çocuk yaştakilerin. Yani bunlar çocuk yaştaki çocuklara zarar verebilecek gıdalar.
Özellikle de bu ucuz olup işte satılan o bisküviler ve çikolatalar var. Bunlar gerçekten bu çocukların gelişim çağlarında büyümelerini engelleyen olumsuz yan etkilere sahip. Ya bunlar zaman zaman düşüyor. Hatta bu tür sohbetler yapıldığında aklıma hep şu gelir. Bir tane profesör vardı, beni affedin, adını unuttum şimdi. Adam dedi ki hani şu sigaraların üzerine yazıyorlar ya işte sağlığa zararlıdır, sigara içerseniz ölürsünüz, çocuğunuz olmaz bilmem ne. İmkanım olsa dedi aynı yazıyı o cipslerin üzerine yazarım dedi. Bu kadar tehlikeli bir şey. Ve ben dikkat ediyorum, bununla ilgili bir farkındalık geliştirdim. Yolda yürüyen 3-4 tane öğrenci gördüğümde, özellikle de bu ortaokul öğrencileri, ellerinde mutlaka o abur cuburlar var. Siz bu videoyu izledikten sonra dikkat edin, dışarı çıktığınızda, o marketlere girdiğinizde o çocuklar okuldan çıkıyorlar ve o işte çiğ köftelerden, cipslerden ve bu çikolatalardan alıyorlar. Bence bu konu hakkında siz de bir farkındalık geliştirin. Yani bu yaşta çocuklarınız varsa onları mutlaka bu konuda uyarın. Ben markette rastladığım çocukların hepsine aynı şeyi söylüyorum. İşte bu cips alıyorlar ya da çikolata alıyorlar. Şey diyorum, çocuklar bunu bırakın, onun yerine kuru yemiş alın diyorum. Birkaç kere de bu konuda muvaffak oldum yani. Aa evet abi kuru yemiş alalım deyip gittiklerini de hatırlıyorum. Siz de çocuğunuza bunu söyleyebilirsiniz. O mutlaka alacaktır o abur cuburu. En azından kuru yemiş alsın. Onlar daha sağlıklı ürünler. Bununla ilgili bir şey konuşup sizinle paylaşmak istedim. Kıymetli zamanınızı ayırıp dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao. Ciao ciao.